Selam dostlar. Yabancı aylar sonra e, geçen hafta satışa dönmüş. Bu hafta satış yap yapmadı da gelecek e, Perşembe belli olacak. Gördüğünüz gibi desteğe ihtiyacınız olduğu zaman ben her zaman sizin yanınızdayım. Bunu unutmayın. Tekfen'den yine bahsedeceğim çünkü artık stop olmak durumunda. E, stop rakamı daha yukarıdaydı aslında. Ama ben e, yüzde onla sınırlandırıyorum her şekilde. yüzde onun altına inecek gibi oluyorsa aylarca yüzde otuz zararda e, taşıyamayız. Dolayısıyla ben de bir miktar kapattım. E, çok kötü görünüyor çünkü. Evet, şu an kötüleşti durum. Yani bakın şurada bir dip. Hadi buradan ikinci dibi çevirse iki yüz günlük tutacak diyorum. İki gün önceki evet sert bir durumdu. Sarkmaydı. E bu ne şimdi? E bu ne? Bu, bu, ya şimdi bu sarkma değil. Kusura bakmayın yani. Burada da internet hatları gidip duruyor. Sinir oluyorum arkadaşlar. Bakın burası satışta, yeniden satışa yelteniyor. Burada aslına bakarsanız haftalıkta bütün dirençlerin üstüne çıkmıştı. yüz on yedi lira civarında önerdiğimiz zaman. Ve önü açıktı yani. Anlatabiliyor muyum? Yapacak bir şey yok. Maalesef bazen de stop loss'la e, zarar sınırlandırarak e, zarar ettiğimiz oluyor tabii ki. Bu piyasa halidir. Ama bu hisseden ben e, bunun hesabını soracağım ileride. E, yani düşsün düşebildiği kadar. Şimdi Hektaş ve şey gibi olmasın yani. Hektaş'a da bakalım. Bu ortadan alıma girdiydi ama bak şimdi burada iki bin yirmi üçün sonu iki yüz aylığın altına gelmez dedik burada. Pardon, yirmi bir aylığın altına gelmez dedik. Geldi. üç aylıklar yirmi bir üç aylığın altına gelmez dedik. Geldi. İyi firma dedik falan filan. Arkadaşlar bunun iyi firma ile kötü firma ile ilgisi yok. Bazı firmaların maalesef dönem dönem döngüleri oluyor. Ee, Kitchen döngüsü sanırım bu. yedi yıllık süreci bitti. Artık iki yıllık bir düzeltme sürecinin olduğu şeyler. Genel döngüler bunlar. Ee, işte daha üstü Kondratiev döngüleri var. Efendim söyleyeyim. Başka çok var döngü. İsimlerini toparlayamıyorum şimdi. Garip garip. Ee, şimdi bakıyorsunuz yönetim değişikliği vardı burada Oyak grubunda. Oyak grubu biraz eski tarz yönetiminden uzaklaşmış durumda. Şimdi acaba Tekfen'de de aynı olay mı var? Bunu düşünmek istiyorum. Yani baktığınız zaman geçmişten ders çıkararak ha şunun altına düşmez, ha bunun altına düşmez değil. Gözünüzü karartıp keseceksiniz zararı daha da büyümeden. Şimdi yüzde otuz zararla niye mal taşıyalım aylarca yani? Enflasyona karşı bir de değer kaybetsin. Neyse o.
Ya bir arkadaşın yorumu var işte burada kalamayacağını bile bile işte aldırdınız. Ne demek ya kalamayacağını bile bile? Benim indikatörlerim alıma girmiş, alacağım tabii. Neye göre alım yapıyorum ben? Allah Allah. Hayret bir şey ya. Ama stopla, disiplinle. beş on dokuz direnç burada mesela Sasa'da. Bunların da üstünden geçmiş olalım. Ya bu da yirmi bir aylığın altına gelmez denildi. Geldi. İşte yirmi bir üç aylığın altına gelmez dedik. Yine geldi. Ya bak burada tepki oynuyor sadece. beş elli üç burada işte. Buraya kadar. Burada e, bir alım süreci vardı ortadan. Nerede orada? Ah burada çok yakın. E gitti işte bir miktar. Bulut dışı açılınca iniyor. Ama buraya kadar iniş normal. Bunun altına gelirse gene stop olmanız lazım. Buradan açtığınız pozisyonları. Ben çok ciddi bir analistim sevgili arkadaşlar. Gereken yapılır. Yapacak bir şey yoktur. Eczacı yatırım aksen. Bu kadar da ben hani e, açık videoda hazırlamak istemiyorum ama e, şu an ihtiyacınız var. Neyin ne olduğu belli değil henüz. Sadece kafanızı algıya kaptırmayın. C D S'te belli bir yükselme yok. Dolar kurunda belli bir yükselme yok. Faiz indirimlerine ara verilmesini düşünmüyorum. E, ki hemen e, şeyleriyle ünlü, ters algı yapmaları ünlü birkaç tane uluslararası kurum hemen pıtır pıtır şey yapmaya başladılar, ötmeye başladılar. Algınızla oynatmayın. Bilginin kökeni C D S. Yabancı hareketleri, dolar kuru, ekonominin özü bunlar. Eczacı yatırım. Evet. Eczacı yatırımı da önermiştim. Güzel gitmişti. Çünkü ortadan alıma girmişti. Buyurun, ortadan alıma girdi mi? Gitti mesela bu. E ne yapayım? Gitti işte. Ne güzel gitti. yüz seksen sekiz, yüz seksen civarından girdi. Benim hedefim burada bir kırmızı vardı. Evet, burasıydı. iki yüz yirmi dört. iki yüz yirmi dördün çok üstüne çıktı arkadaşlar. Buraları da alıma girdi ve haftalık da ortadan alımda. Şimdi bulut dışı açtığı için bunun inmesi gerekecek bir miktar. Sindirmesi gerekecek bu yükselişi. iki yüz on üç yetmiş bir. Bu aşağıda da yüz doksan altı on altı var. Bu seviyelerden şuradaki ortadan alın bak. Bozulmadıkça alım yapabilirsiniz. Ara ara sorun. Bozuldu mu bozulmadı mı diye. Bir tık buradan biraz daha fazla. Mesela bir birim buradan, bir buçuk birim buradan. Paranızı iki buçuğa bölün. Bu şekilde yani. Yani hiç öyle e, lafı eğip bükmenin anlamı yok. Söylediklerim çok net ve kesinlikle bu rakamlarda stop loss zaten. Bunların altında özellikle iki yüz üç kırk altının altında haftalık kapanış gelirse stop olursunuz. Bu kadar basittir yani. Bu, bu yapamayan da uzak durur bu işte. Aksen bakalım.
Yani arada bir yüz taneden bir tane, iki tane stop olacaktır tabii yani. Burası Türk borsası. Kimin kimi ne yaptığı belli değil ki. Evet. Haftalık bu da ortaya çok yakın alım. Bu da gitmiş. Bakın e, bulut dışı açmamasına rağmen düzeltme yapmış. otuz dört otuz sekiz altında haftayı kapatırsa sıkıntı bakın. Ne? otuz dört otuz sekiz mi? Buraya bakacağız. Pardon. otuz yedi on yedi. Tam bu barın üstünde. Haftayı otuz yedi on yedi altı kapatırsa stop olmanız lazım. Burada otuz beş seksen ikide de aylık bir destek var. Bilemedim. Yani bence marj kaybetmeyin. Daha aşağıdan alırsınız derim. Eğer o stop loss şartı gerçekleşirse. Burada da otuz beş yirmi üç ve burada da otuz altı altmış beş var. Alımda, bu da alımda ama e, can çekişiyor. Evet. Yarın hiç ekran başına olamayacağım. Bilgilerinizi sunalım. Ya şu an bozmuş bu ama bozmuş bu ama işte hala can çekişiyor. otuz yedi on altı üstüne haftayı kapatır, tepki alırsa kırk yirmi sekize kadar hiçbir problem yok Erdal Bey. Bulgs, bakalım Bulgs hissesine. Şimdi bu yeni bir hisse, çıkmamış bir şey. otuz sıfır sekiz yirmi bir haftalığı çıkmış. Yeni çıkmış daha iki üç haftadır. beş altı haftadır. Ee, otuz sıfır sekiz desteğimiz arkadaşlar. otuz dört seksen dörttü burada direncimiz, bir bayrak formasyonu var. İnşallah patlatır burayı. Yani iyi tepki almış çünkü bu yirmi bir haftalık otuz sıfır sekize yaklaştıkça iyi tepki almış ama önde çok direnç var ve indikatörleri alımda değil. otuz dört otuz dokuz var, otuz dört yetmiş bir var. Gerçekten şu bayrak çalışırsa bütün dirençleri patlatıp geçebilir. Başka da yani tin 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 yani yavaş yavaş kalkarak gitse bunların mutlaka hepsine takılacaktır. Burada da otuz beş var. Yani daha üst vadeleri tabii ki bakamıyorum. Hiçbir şey yok. Bu hissesi de böyle. Var mı başka sorumuz? Bunlar diğerleri paket kapsamında bakılacak. Ben sizlere e, dediğim gibi yani yardımcı olmak için yorumları söylüyorum. Yabancı hareketle belli oldu. Geçen hafta da satmışlar yüz otuz dokuz milyon dolar. Bu haftaki tutumları çok çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Ama bankacılığa da son anlarda alım geldi. Şimdilik bu tepki. Bu alımlar şimdilik tepki. Evet. Daha fazla bozar mı bozmaz mı inanın bilmiyorum. Şimdilik tepki bu alımlar. Ege Endüstri altmış mı?
Bir dakika, bölündü mü bu ya? Aman yanlış görmüşüm. altmış lira fark. <laughs> Gözümüzde şaşı görmeye başladı. Umarım kalıcı olur bankalardan ama bence dip süreci bir iki hafta daha devam edebilir. Eylül ayı bol siyasi gündemli, mahkemeli bir ay. Hepinize bol kazançlar dilerim.